Sayın Habip Eksik'in, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Genel Kurulu halklarımızı ve canını dişine takarak, emek vererek sağlığımızı, yaşamımızı koruyan tüm sağlık emekçilerini selamlayarak konuşmama başlamak istiyorum.
Şey,
Değerli milletvekilleri, hakikaten bu sağlıkta şiddeti önleme yasası adeta iktidarın oyununa dönüşmüş durumda.
şey bir gelse de şurada konuşsak ya.
Bakın bugüne kadar dört tane değişiklik yapılmış. iki bin on dörtte, iki bin on sekizde, iki bin yirmide ve iki bin yirmi ikide ama hiçbirisinde bu sağlığı, sağlıkta şiddeti önlemeye yönelik bir sonuç alınamamış. Çünkü sağlıkta şiddetin temel sebebi A K P iktidarının sağlık hizmetiyle ilgili yarattığı tablodur, oluşturduğu politikalardır. Neoliberal politikalarda ısrar, hastayı müşteri olarak görme ve aynı zamanda sağlık emekçisinin emeğini görmeyen tablo sağlıkta şiddeti her geçen gün daha da tırmandırdı. iki bin on iki ve iki bin on sekiz yıllarında yapılan bir araştırmaya göre altmış sekiz bin tane sağlıkta şiddet vakası oluşmuş. iki bin yirmi birde SES'in Sağlık Emekçileri Sendikası'nın yaptığı bir araştırmaya göre üç yüz on altı tane sağlık emekçisi yaşamını yitirmiş. Hepinizi, hepsi, hepsini buradan saygıyla anıyoruz. Rahmetle anıyoruz. Bu sağlıktaki şiddetin temel sebebi A K P iktidarının yürüttüğü yanlış politikalardır. Aynı zamanda A K P yöneticilerinin kullandığı yanlış dildir. Özellikle A K P Genel Başkanı'nın sürekli itham edici sözleri maalesef hekimlere yönelik, sağlık emekçilerine yönelik ciddi anlamda sağlıkta şiddetin tırmanmasına sebep olmuş. Hekimlerimizin, sağlık emekçilerimizin yaşamlarına dahi mal olmuştur. Hepimiz çok iyi hatırlarız. Hastanın cebinden doktor elini çeksin. İğne yaptırırsam öldürür. Doktor iğne yaparsa öldürür. Giderlerse gitsin dili maalesef sağlıkta şiddeti tırmandırdı ve bugüne kadar getirdi. Hatta yerelde A K P iktidarının yöneticilerinin ilk uyguladığı şiddet sağlıktaki şiddetin temel nedenini oluşturdu. Eve kadar doktoru sağlık emekçilerine çağırma, tehdit etme, liyakatsiz yöneticilerle yönetme neticesinde de yüzde yediye varan özellikle yöneticilerin oluşturduğu şiddet ortaya çıktı. Bakın, bu sağlıkta dönüşüm programı dediğimiz A K P iktidarının getirdiği bu program maalesef sağlık emekçilerinin bugün emeklerinin karşılığını almamasına sebep oldu. Bu konularda özellikle sağlıkta şiddeti önlemeye yönelik ve sağlıktaki politikaların, politikaların oluşturulmasına yönelik sağlık emekçilerinin, hekimlerin önerilerinin alınmaması bütün çözüm yollarının, çözüm yöntemlerinin hepsinin palyatif kalmasına sebep olmaz, olmuştur. Özellikle de sağlıkta şiddeti yasayla, cezayla çözme anlayışı bu sorunu daha da derinleştirmiştir. Bakın, sağlık emekçilerinin kötü çalışma koşullarıyla ilgili sorunları var. Özlük haklarla ilgili sorunları var. Maaşla ilgili sorunları var. Covid on dokuz hastalığın meslek hastalığı sayılmasıyla ilgili sorunları var. Kanun hükmünde kararnamelerle, güvenlik soruşturmalarıyla işten atılması korkusunun yaratılması sorunu var. Ve aynı zamanda kışkırtılmış bir sistem olan performansa dayalı sisteme dayalı olarak sürekli çalıştırılma ve fazla mesai yaptırılma sorunları var. Ama maalesef A K P iktidarı bu sorunların hepsini ıskalıyor, hiçbirini dikkate almıyor, hepsini kulak ardı yapıyor ve maalesef ama maalesef sürekli sağlıkta şiddeti önlemeye yönelik küçük değişiklikler yaparak buradan göz boyamaya çalışıyor. Oysa ki yapılması gereken sağlık emekçilerinin doktor... Teşekkürler Sayın Başkan. Oysa ki yapılması gereken hekimlerin ve sağlık emekçilerinin dinlenilmesi ve bu konuda onlarla birlikte politikaların oluşturulması gerekiyor. Daha üç ay önce bu sıralara, bu genel kurula bir teklif geldi. Sağlık emekçilerinin maaşıyla ilgili bir düzenleme yapılması, emekliliklerinin düzeltilmesiyle ilgili bir düzenleme yapılması önerildi. Ama A K P iktidarı bu teklifi geri çekti. Söz verdi, sözünü tutmadı. Bu getirilen sağlıkta şiddeti önlemeye yönelik getirilen teklif de şiddeti önlemeyecektir. Çünkü A K P iktidarının yarattığı tablo, yürüttüğü neoliberal politikalar, hastayı müşteri olarak algılaması, ilaç ve tıbbi malzeme lobilerine para aktarma anlayışı devam ettikçe sağlıktaki şiddet devam edecektir ve maalesef sağlık emekçileri de doktorlar da sağlık, şiddete uğrayıp yaşamlarını belki dahi Allah korusun.
Bununla karşı karşıya kalacaklardır. Genel kurulu saygıyla.